Bir laf yapalım. Merhaba, merhaba efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Yani pazara biraz canlılık katsın diye uğraşıyoruz.
Evet.
Müşteri gelsin diye uğraşıyoruz. Ya kısacası anlatın bana da Meral Hanım. Şöyle söyleyeyim.
Burası kadın emekçiler için hazırlanmış, özel olarak hazırlanmış derneğimizin bir oluşumu.
Evet.
100'den fazla kadınımız el emeklerini burada satıyor, sergiye çıkarıyor.
Tamam.
Dışarıdaki satışlar için, bağlantı kurulması için çok güzel bir platform bizim için.
Tamam. Evet.
Bu şekilde 3 aydır organizasyonumuz devam ediyor.
Müşterinin gelmesini bekliyorum icabında. Klişe bir laf söylüyorsunuz her zaman.
Tabii herkesi bekliyoruz muhakkak.
Yani emeğimizin karşılığında da bir şekilde alın diyoruz.
Alışveriş şart değil. Tabii ki. Alışveriş şart değil. Burada tanışmak, sanatla tanışmak.
Evet.
Birçok platformda emekçi kadınlarımız var. Hepsinden öğrenecek şeylerimiz vardır.
Çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Arkadaşlar duydunuz. Sevgili takipçilerim, Allah'a emanet olun.